Merhabalar dostlar, yirmi beş Haziran iki bin yirmi dört on yedi sıfır üçte Kamu Aydınlatma Platformu'na Yeşil Yapı Endüstri A Ş'den genel kurul işlemine ilişkin bir bildirim geldi arkadaşlar. Bu haber için arkadaşlar özellikle yarın ve öbürsü güne dikkat etmek lazım. Onu belirtmekte fayda var. Çünkü karanlık odada arkadaşlar yüzde iki nokta seksen yedi artış yaptı. Haberin aslında büyük ihtimalle arkadaşlar yani her ne kadar beşte gelmiş olsa bile haber arkadaşlar karanlık odada yapılan işlem hani belki geç okunduğundan kaynaklanıyor bilmiyorum ama şimdi bakın arkadaşlar ne diyor? Olağanüstü genel kurul toplantısı hakkında. Şimdi bunlar yirmi altı yirmi beş Haziran'da arkadaşlar toplanmışlar, tamam mı? Bir karar almışlar. Kararlar arkadaşlar gündem maddesi, daha doğrusu karar demeyelim. E, gündem arkadaşlar belirlemeye çalışmışlar ve gündemde aynen şu, bakın şurada hemen bulmaya çalışıyorum. E, beşinci madde arkadaşlar, şirketimizin enflasyon düzeltme farklarından karşılanmak üzere yapacağı bedelsiz sermaye artırımına ilişkin oran hakkında genel kurula bilgi verilmesi. Aslında burada bir bedelsiz yapılacağı kabul edilmiş gibi gözüküyor. En azından sermaye piyasası kuruluna gerçi başvuracak, onu kabul edip kabul etmeyeceği belli değil ama şirketin arkadaşlar bir bedelsiz sermaye artırımı yapmaya karar verme ihtimali fazlasıyla var gibi gözüküyor. Ve bunun oranı hakkında arkadaşlar bir e, ne diyecekler, istişare yapacaklar. Ne zaman arkadaşlar? E, tabii ki e, yirmi altı Temmuz iki bin yirmi dörtte, yaklaşık bir ay sonra arkadaşlar. Dediğimiz gibi büyük ihtimal bundan dolayı da karanlık odada bir anda altı nokta yirmi sekizlerden arkadaşlar altı virgül kırk altı mı ne, yüzde iki virgül seksen yedilik bir artış gerçekleştirmiş gözüküyor. Ne diyelim arkadaşlar, şeytan ayrıntıda gizlidir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.